Merhaba sevgili Kanal B izleyicileri. Güzel, sağlıklı bir gün diliyoruz. Önce sağlık diyerek başladığımız Başkent'te Sağlık programımızda bugün de sizlerle birlikteyiz ve yine farklı konu başlıklarıyla ekranınızda olacağız. Bugün neler işliyoruz? Her zaman olduğu gibi önce tanıtımımızı izliyoruz, ardından da alanlarında uzman konuklarımızdan bilgiler almaya başlıyoruz.
Bugünkü programımızın ilk bölümünde yüksek tansiyon ve böbrek sağlığı konusunda bilgiler alarak başlıyoruz.
Sevgili izleyiciler, hipertansiyon hepimizin bildiği adıyla yüksek tansiyon toplumda en sık görülen kronik hastalıklardan bir tanesi. Maalesef hipertansiyon hastası olduğunu bilmeyen, henüz teşhis almamış da birçok hasta olduğu aslında bu konuda vurgulanan önemli bir konu. Hipertansiyonu konuşacağız ilk bölümümüzde. Özellikle de bilinmesi gereken, aslında bu konuyla ilgili farkında olunması gereken önemli konu başlıklarına değineceğiz. Başkent Üniversitesi Tıp Fakültesi Nefroloji Bilim Dalı öğretim üyesi Doçent Doktor Zeynep Kendi Çelebi bizlerle olacak. Zeynep Hocam hoş geldiniz programımıza.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ediyoruz hocam, zaman ayırdınız bizlere. Aslında hem kardiyolojiyle hem nefrolojiyle biz yüksek tansiyon konusunda çok önemli programlar yapıyoruz. Aslında adı ve tabii ki konu başlığı açısından çok önemli çünkü toplumda çok sık görülüyor dedik. Zeynep Hocam, biraz bilgiler alalım. Hipertansiyon bu kadar sık görülüyor. Nasıl bir sağlık sorunu?
Hipertansiyon özellikle ileri yaşla birlikte sıklığı giderek artan ve dediğiniz gibi insanların çoğunlukla farkında olmadığı bir sağlık problemi.
Evet.
Çünkü tansiyonumuzu ölçmezsek yüksek olduğunun farkında olmamız mümkün değil.
Fark edemiyoruz değil mi? Evet.
Özellikle de hani böyle yavaş yavaş yükselen bir seyir gösteriyorsa tansiyon, hani ani yükseldiğinde hastalarımız bunu hemen fark edebiliyorlar ama zaman içinde böyle kronik bir şekilde azar azar yükselen bir tansiyonun gerçekten farkına varmak semptom olarak çok mümkün olmuyor.
Evet. O yüzden de teşhis alamayan çok hasta oluyor herhalde.
Teşhis alamayan hastamız çok oluyor. Böyle polikliniğe geldiğinde bir anda hastanın tansiyonuna bakıyoruz. Hani 180'e 100, böyle 18'e 10 hani halk arasında.
Yüksek. Bu yüksek bir tansiyon değil mi Zeynep?
Bu ciddi yüksek bir tansiyon.
Ciddi yüksek.
Yani aslında bayağı geç kalmış bir tansiyon. Çünkü biz kime hipertansiyon tanısını koyuyoruz? Kan basıncı 130'a 80'in üzerindeyse böyle bir hipertansiyon varlığından bahsediyoruz ve zaten 14'e 9'u geçtiğinde de tedavi olması gereken bir tansiyondan bahsediyoruz. Hipertansiyon sizin de demin bahsettiğiniz gibi kan basıncımızın yükselmesi.
Bunun tabii çeşitli komponentleri var. İşte kan basıncımız nasıl oluşuyor? Kalbin pompalama gücü, damarlarımızın direnci ve kan volümü, bunların hepsi beraber bizim kan basıncımızı oluşturan parametreler. Bunlardan bir veya birkaçında ortaya çıkan dengesizlikte de kan basıncımız yükselmeye başlıyor ve hipertansiyondan bahsediyoruz.
Yükseliyor.
Hipertansiyon %90'ında bir sebep saptayamıyoruz. Ancak %10'luk bir kısımda hipertansiyona sebep olan başka hastalıklar söz konusu oluyor ve bunların tespitiyle birlikte kan basıncı kontrol altına alınabiliyor.
Her zaman bir nedeni olmayabiliyor yani.
%90'ında bir neden yok. Daha doğrusu bizim saptayamadığımız bir neden yok. Moleküler düzeyde o hastalarda da bazı başka değişiklikler oluyor ancak bu bizim tedavi şeyimizi değiştirmediği için esansiyel hipertansiyon dediğimiz grubu oluşturuyor.
Aslında hipertansiyon sadece kalp hastalığı, kalp sağlığıyla da ilişkili bir konu değil Zeynep Hocam. Bu da önemli aslında. Yanılıyor muyum?
Aynen öyle. Çünkü hipertansiyon hani genellikle böyle kardiyolojinin ön planda olduğu bir durum gibi değerlendiriliyor. Ancak yüksek kan basıncı kalbi etkilediği kadar beyni, böbrekleri ve damarları da etkilediği için aslında bütün vücudumuzu ve bütün organlarımızı, tüm sistemi engelliyor ve hasar veriyor.
Tüm sistemi.
O yüzden çok önemli.
O yüzden çok önemli. Çok önemli. O yüzden aslında çok kıymetli bilgiler alacağız yine. Doğru ölçüm de çok önemli bir konu. Yani doğru ölçeceğiz ki Zeynep Hocam, tansiyonumuz nedir ne değildir bilelim.
Aynen.
Nelere dikkat edeceğiz bu konuda?
Evet, evet. Aslında bu klinik pratikte çok atlanan bir durum. Doğru ölçüm bizim doğru tanı koymamıza ve gerekli tedavi vermemize yarayacak bir şey.
Tabii.
Doğru ölçüm olmadığında ölçümlerin değerlendirmesi ve yaşanacak komplikasyonların kontrolü aksamakta ya da yanlış tanı konmasına sebep olmakta. Bir kere ilk ölçüm anından itibaren başlayacak olursak, hani ölçümün öncesi de bizim için önemli. Hasta en azından 5 dakikadır bulunduğu yerde oturuyor, sırtını yaslamış, dik bir pozisyon almış şekilde, ayakları yere basacak şekilde.
Evet.
Mesela rahat bir pozisyonda oturuyor olmalı en az 5 dakika.
Rahat bir pozisyonda yani oturacak. 5 dakika. Peki.
Çünkü mesela bacak bacak üstüne attığımızda, kaykılarak oturduğumuzda bunlar tansiyonumuzu yükseltici veya olduğundan düşük ölçmemize sebep olucu, yanıltıcı sebeplere neden olabiliyor. Son 30 dakikadır çay, kahve, sigara tüketmemiş olması gerekiyor.
Sonra? Evet. O önemli bir ayrıntı bu.
Evet, bunların hepsinin tansiyonu yükseltici etkisi var ve bu hani geçici bir yükseklik olduğu için tansiyon hastalığına yorumlanmasına sebep olabiliyor.
Biz çünkü bir anda aklımıza geliyor, tansiyonumu ölçeyim diyoruz.
Bir tansiyonuma bakar mısın? Mesela koştur koştur işte mesela Yarım saat yürümüşsünüz, gelmişsiniz eczaneye, orada oturuyorsunuz.
Evet, geldik oturduk yerimize, değil mi? Hadi bir tansiyon ölçelim.
Hadi bir tansiyon bakalım. O tansiyonun yüksek çıkması bize tansiyon tanısı koydurmaz.
Yani yüksek çıkabilir aslında.
Yüksek çıkabilir.
Normal herhalde o, evet. Peki.
Bu arada ölçüm yapan kişinin profesyonel olması gerekiyor. Çünkü ölçüm sırasında işte manşonun yerleştirilmesi, manşonun kol çevresine uygun olması, hani küçük manşonla ölçersek olduğundan yüksek çıkacak, büyük manşonla ölçersek olduğundan düşük çıkacak. Kullandığımız aletin kalibre ve valide, yani ölçüm yaptığının doğru olduğundan emin olmamız gerekiyor. Ve bunu belli aralıklarla mesela hastanedeki ölçümlerimiz medikal mühendislerimiz tarafından gözden geçiriliyor. Ölçümleri doğru yapıp yapmadığına dair.
Evdeki cihazları da kontrol mü ettirmek lazım?
Evdeki cihazlar için de zaten açıkçası evde
Kontrol ettiren var mı açıkçası Zeynep Hocam, değil mi?
yok. Bir sağlık profesyoneli değilseniz oskültatuar, yani bizim o pıs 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 kullandığımız aletlerin kullanımını çok önermiyoruz.
Dikkat etmek lazım o zaman. Evet. Evet. Evet.
O yüzden dijitallerin kullanılmasını öneriyoruz.
Dijitaller kullanılıyor. Öneriyorsunuz da değil mi? Evet.
Tabii ki, tabii ki. Ama dijitallerde de bu hipertansiyon derneklerinin önerdiği, onayladığı bazı markalar var. Hani her marka o anlamda çok güvenilir olmuyor.
Dikkat etmek lazım. Peki. Tabii.
Hani elinizdeki tansiyon aletinin mesela doğruluğunu nasıl kontrol ettirebilirsiniz? İşte mesela hastaneye kontrole gelirken aletinizi yanınızda getirdiğinizde bir hastanın aletiyle ölçüyoruz, bir kendimiz ölçüyoruz.
Ha, güzel, değil mi?
Ve aşağı yukarı aynı değeri veriyorsa tamam, aletinizi güvenle kullanmaya devam edebilirsiniz diyoruz.
Böylece bir kontrol edilmiş oluyor. Güzel bir yol. O zaman izleyicilerimize de önerebiliriz değil mi Zeynep Hocam?
Evet, evet. Mesela sağlık ocağına giderken, bize muayeneye gelirken bu şekilde aletlerini getirirlerse doğruluğunu en azından emin olmak için bunu görebiliyoruz.
Doktorlarına giderken ya da evet denetleyebilirler. Evet.
Onun dışında hasta idrara sıkışık olmamalı. Bu da tansiyonun yükselmesine sebep oluyor. Ölçüm yapılırken kolumuz kalp seviyesinde olmalı ve alttan desteklenmeli, ya ölçen tarafından ya bir masa tarafından, kolluk tarafından. Bunlar yanlış ölçüm riskini giderek azaltan şeyler ve
Küçük detaylar gibi duruyor ama sonuçları etkiliyor.
ama tanıya gitme açısından oldukça önemli.
Evet.
Tek bir yüksek ölçüm hiçbir zaman için hipertansiyon tanısı koydurmaz. En az iki farklı ölçümde tansiyonun yüksek olması gerekir.
Sıklık ne olur Zeynep Hocam? Mesela peş peşe de ölçülebiliyor bazen. Doğru bir yaklaşım mı?
Peş peşe de ölçebiliriz ama tabii genellikle günün farklı bir zamanı veya farklı bir gün. Ama tabii bu bir hafta 10 gün sonrası değil.
Değil.
Eğer bir tansiyon yüksekliği yakaladıysak en kısa zamanda onu konfirme etmemiz gerekir.
Peki bunlara dikkat edeceğiz ki doğru bir ölçüme Kavuşalım ve bunları not etmek, hekimimizle paylaşmak tabii çok kıymetli, çok önemli.
Evet.
Herhalde bunlar zaten öneriliyor. Özellikle de teşhis sürecinde bu notlar, bu takipler.
Evet. Evet. Bazen hastalarımızdan hani evde tansiyon aletiniz varsa işte ölçüm yapıp bize bildirin diye mutlaka söylüyoruz.
Zeynep Hocam, programın ilk dakikalarında dediniz ki çoğu zaman hissedilmiyor tansiyonun yüksek olduğu. Yüksek tansiyonla işte kişi hiç farkında bile olmadan yaşamaya devam ediyor.
Günlük hayatını, evet.
Peki hissedildiğinde ya da hissediliyor da fark edilmiyorsa yani ne tür belirtiler yaşanıyor?
Zaten hani hissedilip fark edilmeme sebebi semptomların çok non-spesifik, yani hastalığa özel olmaması. Hani bir grip olduğunuzda bile yaşayabileceğiniz baş ağrısı, baş dönmesi, kulak dolgunluğu, işte kulakta çınlama gibi şikayetler olduğu için bunlar çok hani birçok hastalıkta veya günlük şeyde hani böyle birkaç saatliğine hepimizin zaman zaman yaşayabileceği şikayetler olduğu için çok önemsenmiyor ve hani özellikle de geçiyorsa hasta bunlarla hekime gelip de acaba benim tansiyonum yüksek mi demiyor.
Evet. Önemsenmiyor değil mi? Var mı demiyor, evet.
Ama bir de böyle alarm verici ve acil tedavi uygulanması gereken semptomlar var ki bunlar gerçekten tehlikeli ve hayatı tehdit eden semptomlar.
Mesela acile mi başvurulmalı böyle durumlarda?
Evet, işte tansiyon yüksekliğiyle birlikte nefes darlığı, konuşma bozukluğu, bilinç bulanıklığı, görme kaybı, görme bozukluğu gibi şikayetler olduğunda göğüs ağrısı, nefes darlığı, çarpıntı, hani bunlar olduğunda mutlaka acile başvurulması gerekiyor ve bu sıkıntılar tansiyon yüksekliğine bağlıysa çok hızlı bir şekilde hasarın kalıcı olmaması için tansiyonun hızlı bir şekilde düşürülmesi gerekiyor.
Bu durumlarda hemen acile başvuracağız.
Acil servise başvurulması gerekiyor.
İlaç kullanımıyla da yüksek tansiyonun bir ilişkisi var galiba Zeynep Hocam.
Evet, evet.
Yani farklı ilaçların kullanımıyla, hani hipertansiyon ilaçlarından bahsetmiyoruz.
Bahsetmiyoruz. Şimdi halkımızın da birçok insanın da genel olarak bilmediği bizim tansiyonumuzu yükselten bir kısım ilaçlar var. Hatta bir kısım bitkisel ilaç denen, evet, bunların da ciddi tansiyon yükseltici etkileri var.
Ne, hangi ilaçlar? Öyle mi? O gruptaki ilaçlar da var.
Mesela klinik pratikte sıklıkla karşılaştığımız ağrı kesiciler. Hasta diyor ki işte ağrım oldu, doktora gittim, bana ağrı kesici verdi. 3 gün sonra baş ağrım başladı, bir baktım tansiyonum yükselmiş. Çünkü ağrı kesiciler bizim tansiyonumuzu kontrol eden, vücut içinde tansiyonumuzu kontrol eden mekanizmalara etki ederek bu mekanizmaların çalışmasını bozarak tansiyonumuzun yükselmesine sebep oluyorlar. Kortizonlu ilaçlar, bunların kullanımı vücutta su ve tuz tutulumunu arttırdığı için tansiyon dengemizi bozuyor.
Kullanımı.
Hasta tansiyon hastası değilse tansiyon hastası olabiliyor.
Olabiliyor.
Tansiyon hastasıysa dengesi bozulup tansiyonu yükseliyor. Kullandığı ilaçlar yetmeyebiliyor.
Onun dışında sıklıkla kullanılan grip ilaçları.
Ki şu dönemde çok da kullanılıyor.
Evet, dekonjestan dediğimiz bu burun tıkanıklığı için kullandığımız ilaçlar, bunlar yine vücutta sempatik aktivasyon, yani vücudu hazır ola geçiren sistemi aktive ederek tansiyonun yükselmesine sebep olabiliyorlar.
Evet.
Onun dışında bazı spesifik gruplarda işte bağışıklığı baskılayıcı ilaçlar, bazı bu kemoterapi ilaçları da kan basıncı dengesini bozabiliyorlar ve yükselmesine sebep olabiliyorlar. Böyle bir neden varsa bu geçtiğinde tansiyon normale dönebiliyor ancak bazen de tedavi edilmesi gereken tansiyon yüksekliği olarak karşımıza çıkabiliyor.
Bu grup ilaç kullananlar özellikle arada yine bir tansiyon takibinde o zaman bulunmaları mı gerekir Zeynep Hocam?
Evet. Yani bir şikayet hissediyorlarsa, bir sıkıntı hissediyorlarsa mutlaka tansiyonlarına da bakılması lazım.
Takipte olsunlar. Bakılması lazım. Limon suyu, sarımsak.
Şimdi
<laughs> Zeynep Hocam bu aslında halk arasında böyle hani evet inanışlar var.
ciddi efsane.
Hatta işe de yaradığı söyleniyor ama nedir durum?
Yani şöyle, mesela hasta diyor ki geçen işte tansiyonumu ölçtüm, çok yükselmişti.
<laughs> Evet.
Hemen bir limon sıktım, içtim, tansiyonum düştü.
Düştü.
Aslında evet, böyle şeyleri anlatıyorlar. 2 sarımsak attım, tansiyonum düştü, benim ilaca ihtiyacım yok gibi.
Doğal besinlerle bunun üzerinden gelmeye çalışılıyor.
Evet,
Doğru mu?
çalışılıyor değil. Çünkü bir kere bu tansiyon yüksekliğinin gerçek bir tansiyon yüksekliği olup olmadığını anlamak için yine o doğru ölçüm aşamasına geliyoruz. Şimdi hastamız evde koştur koştur temizlik yapmış, ay başım ağrıdı diyor, tansiyonuna bakıyor, tansiyon yüksek.
Yüksek.
Aslında bu zaten doğru bir yükseklik mi? Önce onu sorgulamak lazım. Limon suyunu içtim, dinlendim, tansiyon düştü diyor. Bir 15 dakika istirahat ediyor. Zaten doğru tansiyon ölçmek için öncesinde en az 5 dakika dinlenmek gerekiyor.
İstirahat edeceğiz dedik. Evet.
<clears throat> Yani limondan mı, dinlenmekten mi o kısım çok belli değil.
Emin olunamıyor, evet.
Ve bilimsel olarak bunların gösterilmiş bir etkisi açıkçası yok.
Yani bilimsel çalışmalar evet işe yarıyor, tansiyonu düşürüyor demiyor.
Demiyor.
Bu önemli bir ayrıntı.
Evet.
Yani çok bunlara o zaman <coughs> güvenmemek, bu tür ürünlere. Yani tabii ki yani limon içmekte belki bir sakınca yok ama
Kesinlikle. Bir zarar yok. Hani o yüzden hastalarımıza yapmayın, etmeyin demiyoruz ama bunu yapıyorsanız bile siz yine de tansiyon ilacınızı düzenli bir şekilde kullanmaya devam edin diyoruz.
tabii ilaçları düzenli kullanmak, doğru kullanmak ne kadar da önemli. Özellikle de kronik hastalıkların takibinde, tedavisinde bazı risk faktörleri var hipertansiyonda.
Evet.
Toplumda çok sık görülen bir hastalık grubundan bahsediyoruz.
Peki bir risk grubu oluşturabilir miyiz Zeynep Hocam?
Risk grubu özellikle yaşla birlikte tansiyon sıklığı artıyor.
Hı hı.
Bu işte kalbin pompa gücünden, damarların sertleşmesinden yaşla birlikte sıklık ilerleyen yaşla artıyor. 65 yaşına kadar erkeklerde daha sık görülürken 65 yaşından sonra kadınlarda daha sık görülüyor. Bu tabii işte menopoz, hormonal değişiklikler, bunlarla ilişkili karşımıza çıkıyor.
Hı hı, hı hı.
<coughs> Obezite, kilo alımıyla birlikte tansiyon sıklığı artıyor.
Yine risk artıyor.
Onun dışında başka eşlik eden hastalıkların olması hipertansiyon riskini arttırabiliyor. O yüzden bazı risk faktörleri mevcut.
Sigara Zeynep Hocam tetikler mi?
Sigara kullanımı, alkol kullanımı bunlar evet, sigara damar sertliğinin ve kalp hastalıklarının en büyük sebebi olduğu için aynı şekilde tansiyon gelişimi için de hipertansiyon gelişimi için de ciddi bir risk faktörü.
Tedavi sürecinde de herhalde özellikle bazı önerileriniz oluyor bu konuda ki kontrol altına rahat alınabilsin hastalık.
Evet, evet. Yani hipertansiyonun tedavisinde ilk basamak yaşam tarzı değişiklikleridir. Bunlar bizim kan basıncını kontrol altına alabilmemizde ve ilerleyen dönemde kontrol altında tutabilmemizde bizim için çok önemli. Bu yaşam tarzı değişiklikleri dediğimiz şeyler neler? Öncelikle tuzun kısıtlanması. Tuz, vücutta su ve su fazlalığına, damar direncinin artışına sebep olarak tansiyonun yükselmesine sebep olmakta. Ve tuz kısıtlaması dediğimizde bunu hastaya ayrıntılı bir şekilde anlatmak gerekiyor. Çünkü hasta tuzluğu bıraktığında tuz kısıtlaması yaptığını düşünüyor. Ama hala yemek hazırlarken içine
Ha, tencereye koyuyor tuzu.
tencereye bir tatlı kaşığı tuz koyduğunda zaten alması gerekenin çok üstünde tuzu almış oluyor.
Yani yemeklerde tuzsuz mu pişecek?
Yani sıfır tuz da damak tadı anlamında hastalara başta alışması çok zor geliyor. Ama aslında yavaş yavaş azaltılarak neredeyse sıfır tuza inebilen hastalarımız var. İş bunu kabul etmekle başlıyor. Hani çok ciddi tansiyon yüksekliği yoksa, bir de insanlarda tuza hassas bir grup var. Bu grup tuzu tükettiğinde kan basıncı ciddi şekilde yükseliyor ve tuzu bıraktığında ilaç ihtiyacı ortadan kalkan bir grup var. Eğer o gruptaysak, evet, evet aslında çok iyi.
Ne güzel, böyle kontrol edebiliyorsak.
Ama işte tuzu bırakma kısmında ciddi direnç görüyoruz.
Tuz kısıtlamasının, evet, evet.
Seviyoruz tuzu. Yani lezzet kattığını düşünüyoruz ama biraz da o alışkanlık haline geliyor herhalde.
Biraz fazla, evet. Çünkü hani şöyle bir bilgi vereyim. Dünya ortalamasında en çok tuz tüketen ülkelerden biriyiz. Hani normalde insanların hani günlük tuz ihtiyacı 3 gram civarındayken bizim ülkemizde ortalama tüketilen miktar 18 gram. Yaklaşık 6 katı.
Aradaki fark, inanılmaz bir fark var gerçekten.
Evet, evet.
Ve farkında olmadan birçok besinden de alıyoruz tuzu.
Alıyoruz. Zaten hazır işlenmiş gıdalarda çok yoğun bir tuz miktarı bulunuyor.
Tabii.
Evde yaptıklarımıza da biz bu şekilde eklediğimizde gerçekten ciddi bir tuz yükünün altına girmiş oluyoruz.
Dikkatli olacağız.
Evet, yani yaşam tarzı değişikliklerinde tabii ki tuz en önemlisi ama onun dışında işte obezite varsa kilo verilmesi, sigaranın bırakılması, alkol kullanımının sınırlanması ve egzersiz. Bunların hepsi aşağı yukarı yarım birimle bir birim arasında tansiyonumuzu düşürmemize yardımcı oluyor ve bunları dört dörtlük yapan hastalarda gerçekten ilaç ihtiyacı ortadan kalkabiliyor. Kullandığı ilaç varsa onu kesebiliyoruz.
Zeynep Hocam, şimdi zamanımız daralıyor. Ben biraz soruları da böyle hızlı hızlı sorayım istiyorum size. Hipertansiyonun sebeplerini ne zaman araştırmak lazım?
Bu bahsettiğimiz %10'luk grup kimdir? İşte onu tespit etmek gerekiyor. Hani %90'ında bir sebep yok, %10'unda ikinci bir sebep karşımıza çıkabiliyor gibi konuştuk.
Evet, evet. Var dedik.
Bu %10'luk grup işte rutin tahliller sırasında eşlik eden bir hormonal bozukluk varsa, kan tahlillerinde özellikle böbrek testlerinde işte kreatinin dediğimiz değerde bir anormallik, potasyum dediğimiz değerde bir anormallik veya idrarda protein saptanması durumunda, tansiyon ataklar halinde geliyorsa, eşlik eden akciğer ödemi kliniği varsa, böyle hasta her tansiyon atağında ciddi nefes darlığı yaşıyorsa, bazen buna eşlik eden ciddi baş ağrısı, çarpıntı şikayetleri oluyorsa o zaman tansiyonun başka bir sebebi var mı diye bakmakta fayda var.
Varsa tanı koyuldu Zeynep Hocam. Sizin hipertansiyonunuz var dediniz hastanıza. Ne oluyor? Ne olacak yani? Ne yapılması gerekiyor?
Bir hasta hipertansiyon tanısı alıyorsa dediğimiz gibi öncelikle yaşam tarzı değişiklikleri öneriliyor.
Yaşam tarzı değişikliği öneriliyor.
Tansiyonun ciddiyetine göre çok yüksek bir tansiyon varsa direkt ilaç tedavisi başlayabiliyoruz ama hafif bir evrede, erken bir evrede yakaladıysak Hastanın yaşam tarzı değişikliklerine uyumu ve buna aldığımız yanıtı gözleme şansımız olabiliyor.
Evet.
Ama çok yüksekse o zaman direkt ilaç tedavisi başlamak gerekiyor.
İlaç tedavisi almasam olmaz mı diyen eminim hastalarınız var.
Evet, evet.
Ama her zaman çok mümkün değil herhalde.
Organlarımızı yüksek tansiyonun etkilerinden koruyabilmek için bazı hastalarımızda direkt ilaç tedavisi başlamamız gerekebiliyor.
Tüm sistemi etkiliyor dedik. Ben hemen böbrekleri nasıl etkiliyor Zeynep Hocam? Bu biraz unutulan ya da ikinci planda kalan bir konu gibi sanki.
Evet.
Çok hipertansiyonu olan kişiler böbrek sağlıklarının da aslında tehlikede olduklarını belki de yani çok bilmiyorlar ya da önemsemiyorlar olabilir. Biraz bizi bilgilendirir misiniz?
Aslında burada hani şöyle bir ikilem var. Hani tavuk mu yumurtadan çıkar, yumurta mı tavuktan gibi. Çünkü tansiyon yüksekliği böbreği bozar, böbrek hastalığı tansiyonu yükseltir.
Yani aslında
Bunların ikisi de doğru bir önerme.
iki türlü bir iletişim var burada.
Evet, İç içe geçmiş bir durum. Çünkü böbrek vücutta tansiyonun dengesini sağlayan en önemli organlardan. Çünkü kan basıncını sağlayan hormonlar böbrek ve böbrek üstü bezinden salgılanmakta. Tansiyonun dengesi bozulduğunda fazla tuz atılımı ve fazla su atılımı yine böbreğin görevi dahilinde. Böbrek damarlarındaki bir sıkıntı yine kan basıncı dengesini bozmakta. O yüzden iç içe girmiş bir ilişki var. Hipertansiyon varsa böbrek etkilenir, böbrek bozuksa hipertansiyon ortaya çıkar.
Hipertansiyon kontrol altına alınırsa peki böbrekleri korumak da mümkün mü?
Evet, böbrek hastalığı gelişimini engellemek mümkün. Zaten o yüzden kan basıncı regülasyonu, yani tansiyonun kontrol altına alınması o yüzden bu sebeple çok önemli.
Israrla altını çiziyoruz.
Kan basıncımız kontrol altına alındığında kalbimiz, beynimiz ve böbreğimiz bu hipertansiyonun yaratacağı olumsuz etkilerden korunmakta. O yüzden bu kadar önemli.
Böbrek kontrolü, böbrek sağlığı için kontrollerde önemsenmeli mi Zeynep Hocam? Hemen aklıma geldi, bunu da konuşalım dilerseniz.
Evet. Evet, eğer bir kişi tansiyon hastasıysa, yani hipertansiyonu varsa, tabii ki eşlik eden risk faktörleriyle birlikte en azından yılda bir kan ve idrar testlerine bakılıp böbrek fonksiyonlarının durumu, böbrek bozukluğu var mı yok mu, bunların en az yılda bir değerlendirilmesi lazım.
Evet. Kan ve idrar testleri de önemli bir yol gösterici, yol çizici oluyor herhalde sizler için.
Evet. Evet, evet, o anlamda.
Bir etkilenme var mı yok mu, değil mi Zeynep Hocam?
Evet, evet.
Şimdi çok az bir vaktimiz kaldı. Kimler kan basınçlarını ne sıklıkta ölçtürsünler? Bu da önemli bir soru aslında.
Evet, çok önemli.
Neler söyleyeceksiniz?
Çocuklardaki ölçüm tabii ki hani pediatri ekibi onu daha çok şey yapar ama 18 yaşından sonrası için konuşmak gerekirse 18 ila 39 yaş arasında ek bir risk faktörü ve aile öyküsü yoksa, yani normal sağlıklı bir bireyde 3 ila 5 yılda bir tansiyon ölçümü yeterlidir.
Evet.
Ancak 40 yaşından sonra yılda bir herkes mutlaka ideal koşullarda bahsettiğimiz ölçüm doğrularına dikkat edilerek evet, yılda bir tansiyon ölçümü yaptırması gerekmekte.
Bir profesyonelden yardım mı almamız gerekiyor?
Öneriler bu şekilde.
Yani biz çünkü belirtileri hissetmesek de hastalık, tansiyon olabilir sinsi bir şekilde.
Tansiyonumuz sinsi bir şekilde yükselmeye başlamış olabilir.
Bir de Zeynep Hocam yavaş yavaş herhalde değil mi? Yavaş yavaş mı yükselmeye başlıyor?
Genelde yavaş yavaş yükselmeye başlıyor.
Yıllar içerisinde.
O yüzden de zaten fark edilmiyor, semptom vermiyor.
Sinsi.
O yüzden 40 yaşından sonra yılda bir mutlaka bakılmasını öneriyoruz.
Son bir mesaj var mı?
Tansiyonumuzu kontrol altına alırsak kalbimizi, beynimizi ve böbreğimizi koruyup hayatımıza yokmuş gibi devam edebiliriz.
Evet, bu hastalık değil mi? Evet.
Ve tansiyonumuz varsa hekimimizin önerilerine mutlaka uymalıyız. İlaç tedavimize mutlaka uymalıyız. Hani komşum bunu almış, çok iyi geldi gibi şeylerden uzak durmalıyız. Mutlaka bir profesyonelin takibinde olmalıyız.
Yardımına. Evet, lütfen önemseyelim. Çok sinsi bir hastalık, sık görülen bir hastalık ve önemli bilgilere sizler sayesinde erişmiş olduk. Çok teşekkür ediyoruz Zeynep Hocam bu kıymetli bilgiler için.
Ben teşekkür ederim bu fırsatı verdiğiniz için.
Sağ olun.
Çok teşekkürler.
Merak edilen sorulara cevaplar bulmuş olduk. Sizlere güzel, keyifli ama en önemlisi sağlıklı bir gün diliyoruz. Hoşça kalın.